Evet değerli takipçilerimiz, bugün de çamaşır makinesinin su pompasının birçok makinede F5 diye verdiği hatayla alakalı bir video çekmek istedim. Su pompasını yerinden söktüm. Yaklaşık 3-4 gün önce su pompası ile alakalı bir arıza yaptığını fark ettim. F5 hatası verdi. Pompa ağzını temizledim fakat 1-2 gün sonra tekrardan aynı hatayı yaptı. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Şu gördüğünüz malzeme pompayla, yani şu kısımla makinenin kazanına bağlanan, aradaki bağlantıyı sağlayan körük. Bu körüğü bakın şöyle tarif edeceğim size. Bu pompaya bağlanan kısmı, bu kısmı bir pense yardımıyla sıkarak yerinden çıkartıyorsunuz. Bu kısmında da şu vidayı gevşeterek kelepçe görevi görüyor. Şu vidayı gevşeterek kazandan ayırıyoruz. Daha sonra pompanın içini temizledim. Özellikle işte kürdan, saç tokası, işte mesleğim icabı vida gibi şeyler ağza birikmişler. Onlar su geçmesine mani olmamış ama daha sonra gelen işte tekstil atıkları, şu yünler falan körüğün tamamen tıkamasına neden olmuş. Bu videoyu neden çekiyorum? Bu videoyu şu yüzden çekiyorum. Yani pompanın ağzı temizlendiği zaman tekrar aynı hatayı vermeye devam ederse, çünkü pompamız çalışıyor. İki ihtimal vardır. Ya pompanız çalışmıyordur ya da körük tıkanmıştır. Bunun çamaşır makinesini şöyle şu gördüğünüz şekilde yan yatırarak halledebileceğiniz bir işlem. Ben yan yatırdım, duvara yasladım. Tamamen yere yatırabilirsiniz aynı zamanda. O zaman musluk ve bağlantılarını sökmek gerekiyor. Daha sonra körüğün, daha doğrusu pompanın makineye bağlı olduğu şu 4 vidayı söktüm. Şu 4 vidayı söktüm. Ondan sonra pompayı dışarı çıkarttım. Şu kısmı ilk önce körüğün şöyle göstereyim. Bahsettiğim o penseyle sıkmanız gereken kısmı buradan ayırdım. Daha sonra da şu kısmı, şu vidayı gevşeterek makinenin kazanından ayırarak körüğü boşa çıkarttım. Körüğün içerisinde şu top çok ne işe yaradığını bilmiyorum ama zannedersem suyun geri basmasını engelliyor. O var. Diğer ucundan bir tel yardımıyla ben şöyle bir tel yaptım kendime. Bir tel yardımıyla ilk önce biraz eşeleyip gevşettim. Daha sonra da yere vurarak parmak yardımıyla şu gördüğünüz kireç parçaları da var bu arada. Onları da göstereyim. Bakın kireç parçaları. Şunlar hep kireç. Şöyle küçük küçük parçalar. Kırıldılar tabii vurunca. Ve tokalar vesaire, işte içinden saç lastiği mesela bir tane. Çıkan şeyler. Hatta aşağı yukarı 2,5 liraya yakın para çıktı yani. Bayağı bir birikmiş içerisinde. Bunu da hallederseniz F5 hatasını makineniz vermeyi kesecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler, iyi günler.